Herkese merhaba, ben İlayda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kitap okuma ajandası hazırlayacağız. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Eğer beni uzun süredir takip ediyorsanız hayatımı bullet journal sistemiyle düzenlediğimi biliyorsunuzdur. Her ay tasarladığım bullet journal sayfalarını da kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Hazırladığım bullet journal sayfalarının arasında okuduğum kitapları takip edebileceğim sayfalarda hazırlıyordum. Hatta elli iki haftada elli iki kitap etkinliğine başladıktan sonra okuduğum kitaplarla ilgili düşüncelerimi yazabileceğim bir sayfada hazırlamıştım. Fakat zamanla bunun yeterli olmadığını fark ettim ve sadece kitaplarıma özel bir ajanda hazırlamak istedim. Böyle bir ajanda hazırlamanın hem kitap okuma alışkanlığı kazandırma adına hem de okuduğum kitapları takip etmek ve kitaplar hakkındaki düşüncelerimi yazabileceğim daha geniş alanlar yaratmak adına faydalı olacağını düşündüm. Böylelikle Reading Journal, yani benim deyişimle kitap okuma ajandası ortaya çıktı. Şu an sizlerle iki bin yirmi bir kitap okuma ajandasının kapak sayfasını hazırlıyoruz. Bu videoda kitap okuma ajandasının kurulum sayfalarını ve Şubat ayı için planladığım sayfaları bulacaksınız. Bu ajandayı hazırlarken en büyük hedeflerimden bir tanesi kitap okuma alışkanlığı kazanmak isteyen kişiler için motivasyon kaynağı olmasıydı. Bu sebeple ajandanın sayfalarını elimden geldiğince sade, basit ve işinize yarayacak sayfalardan oluşturmaya çalıştım. Çünkü alışkanlık kazanmak her zaman çok kolay olmuyor. Özellikle kitap okuma alışkanlığı üzerinden konuşursak, kitap okuma alışkanlığınız olduğu sıralarda kitaplardan asla ayrılmak istemiyorsunuz. Tüm gününüzü kitap okuyarak geçirmek istiyorsunuz. Fakat kitaplarla aranıza belirli bir mesafe ve süre geçtikten sonra kitaplara tekrar dokunmak, onları okumaya başlamak o kadar kolay olmuyor. Ve bu bir kısır döngü haline geliyor maalesef ve kitaplardan uzak kalıyoruz sürekli. Ve bir alışkanlığı kazanmak için yapılacak en güzel şey küçük adımlarla başlamak. O yüzden ben de bu ajandayı hazırlarken elimden geldiğince sade tutmaya çalıştım. Kapak sayfasını hazırladıktan sonra yan sayfa için iki bin yirmi bir okuma hedefleri adında bir sayfa oluşturdum. Bu hedeflerin giriş kısmında bulunmasının bizi sürekli gördüğümüzde motive edeceğini düşündüm. Bu sayfayı hazırlarken dikkat etmemiz gerekenlerden biri de kendimize gerçekçi hedefler belirlemek. Örneğin geçtiğimiz yılda sadece beş kitap okumuş olabilirsiniz ve bu yıl hedeflerinizi belirlerken yola bu yıl yüz kitap okuyacağım diye başlarsanız büyük ihtimalle geçireceğiniz zaman boyunca hedeflerinizin altında ezileceksiniz ve o hedefi tamamlamamanızın yanında aynı zamanda kitap okumaktan da zevk almamaya başlayacaksınız.
Bu yüzden kendinize gerçekçi hedefler belirleyip o hedefleri gerçekleştirdikçe yıl içinde de yine hedeflerinizi daha yükseklere çekebilirsiniz. Bu sizi daha fazla motive edecektir. Kitap okumak sizin için bir eziyet değil, tam tersi kendinize ayırdığınız, huzur bulduğunuz, eğlendiğiniz anlardan biri olsun. O yüzden kendinize gerçekçi hedefler belirleyin. Şu an hazırladığımız sayfaya dönecek olursak sizlerle okuduğum kitaplar sayfasını hazırlıyoruz. Okuduğum kitaplar sayfası yıl içerisinde okuyacağım kitapların isimlerini not etmek için kullanacağım bir sayfa ve bu sayfanın tasarımının kitaplık rafı şeklinde olmasını istedim. Sayfanın kenarlarına kitaplar, kaktüs ve kahve fincanı çizdim. Sizler kitaplığınızda hangi objelerin olmasını istiyorsanız onları da ekleyebilirsiniz. Sayfanın ismini yazdığım yere ise A ve Z harflerinden oluşan kitap tutacakları hazırladım ve sayfayı bir bütün haline getirdim. Eğer kitap videolarımı daha önceden de takip ettiyseniz iki bin yirmi yılı için elli iki haftada elli iki kitap adında bir etkinlik oluşturduğumu biliyorsunuzdur. Bu etkinlikteki en büyük amacım kitap okuma alışkanlığımı tekrar kazanmaktı. Çünkü kitaplara uzun bir süre şu an kitap okumaya zamanım yok bahanesiyle ara vermiştim ve bunun önüne geçmek istiyordum. Etkinlik dahilinde her hafta bir kitap bitiriyordum ve kitaplarla ilgili düşüncelerimi aylık okuduklarım videolarında ve Instagram'da gönderi olarak sizlerle paylaşıyordum. Etkinliğe başladıktan sonra elimden geldiğince her fırsatta kitap okumaya çalışıyordum. Böyle bir etkinliğin içerisinde girdiğinizde farklı bir sorumluluğunuz oluyor ve her boş kaldığınızda elinizde bir kitap buluyorsunuz ve bu şekilde elli haftada otuz sekiz kitap okuyarak etkinliği tamamladım. Evet, belki çok fazla kitap okuyamadım ya da dediğim gibi her hafta bir kitap tamamlayamadım ama bu etkinlik bana çok güzel bir şey hatırlattı. Kitap okumaktan zevk aldığımı tekrar hatırladım. Bunu hissetmek benim için çok önemliydi çünkü bunu hissettiğim andan itibaren daha motive bir şekilde yoluma devam edebildim. Beni motive eden şeylerden biri de okuduğum kitapları takip etmekti. O yüzden ben de bu ajandada okuduğum kitapları takip edebileceğim bir kitap takibi sayfası hazırladım. Sayfaya seksen sekiz tane kutucuk çizdim ve kitap okudukça bu kutucukları renklendireceğim. Burada seksen sekiz kutucuk var diye illa bu kadar sayıda kitap okumak zorunda değilim. Önemli olan burada sizi motive edecek ve kitaplarınızı takip edebileceğiniz bir sayfa hazırlamak. Renklendirdiğiniz kutucukların sayısı arttıkça kendinizi kitap okumak için daha motive hissedeceksiniz. Bu ajandayı hazırlarken ajandada olmasını istediğim ilk sayfalardan biri kitaplığımda okumadıklarım sayfasıydı. Bu sayfada kitaplığımda olan ama maalesef hala okuyamadığım kitapların listesini oluşturacağım. Ben kitaplığımda çok fazla okumadığım kitap biriktirmeyi seven biri değilim. Kitaplarımı bitirdikçe yeni kitaplar eklemeyi seviyorum. Ama yine de benim de kitaplığımda okumadığım kitaplar var. Onları burada sayfada listeleyeceğim ve elimden geldiğince bu kitapları bitirmeye çalışacağım yıl içinde. Böylelikle kitaplığınızda okumadığınız kitapları da daha net görebilirsiniz.
Ben uzun süredir seri kitap okumuyorum ama eminim ki aranızda kitap serilerini takip edenler vardır. Ajandada bununla ilgili de bir sayfa oluşturmak istedim. Çünkü bir yerden sonra kitap serilerinde hangi kitapta kaldığınızı hatırlamanız çok kolay olmayacaktır. O yüzden takip ettiğim seriler sayfasını bunun için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben sayfaları tek sayfa halinde hazırladım ama sizler ihtiyacınıza göre sayfa sayılarını arttırarak kullanabilirsiniz. Yine ajandada mutlaka olmasını istediğim sayfalardan biri kitaplığıma eklemek istediklerim sayfası. Kitaplığıma eklemek istediklerim sayfasında arkadaşlarınızdan ya da takip ettiğiniz hesaplardan duyduğunuz, hakkında güzel şeyler duyup merak ettiğiniz kitapları yazıp not edebileceğiniz bir sayfa olarak düşünebilirsiniz. Genelde biz aldığımız önerileri ya da ilgimizi çeken kitap isimlerini aklımızda tutmayı tercih ediyoruz ama maalesef bu düşündüğümüz gibi olmuyor ve bir süre sonra kitap isimlerini unutuyoruz. Ajandanızda böyle bir sayfanın olması aldığınız tüm kitap önerilerini tek bir sayfada toparlayıp daha düzenli şekilde size sunacaktır. Aynı zamanda bir kitap alışverişi yapmak istediğinizde listeniz çoktan hazır olacak. Sayfanın tasarımını kitaplık şeklinde hazırladım ve sayfanın sağ alt köşesine kaktüs ekledim. Bu sayfaya kitapların ismini dağınık bir şekilde yerleştireceğim ve kitapların isimlerinin arasına kitapların raflarının üzerine koymak istediğim objeler yerleştireceğim. Fakat bunu zamanla yaparsam daha düzenli bir sayfa olacağını düşündüm. Sayfanın son halini yılın sonunda sizlerle paylaşıyor olacağım. Oradan da tekrar bakabilirsiniz. Okumamı istediğiniz ya da bu kitabı okusan çok seversin dediğiniz kitap önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerden gelen önerileri de merakla bekliyorum. iki bin yirmi yılında okuduğum kitapları değerlendirecek olursak iki bin yirmi yılında sadece baskı kitaplar okudum. Fakat hedefim iki bin yirmi bir yılı için biraz daha farklı. Belki aranızda benim gibi düşünenler vardır fakat kitaplara dokunmadan kitapları okumaya çalışmak çok benim tarzımmış gibi gelmiyor. Ama bu yıl bunu deneyeceğim ve e-kitap, sesli kitap gibi kitapları da okumaya çalışacağım. Bu konuda beni motive etmesi için aylık olarak okuyacağım kitap türlerini takip etmek için bir sayfa hazırladım. Oluşturduğum sayfada kitap, e-kitap, sesli kitap ve çizgi roman gibi alt bölümler oluşturdum. Bu sene manga da okumayı düşünüyorum. Okuyacağım mangaları çizgi roman başlığının altında toplamayı düşünüyorum. Ama sizler kendinize farklı kategorilerde oluşturarak sayfayı tamamlayabilirsiniz. Eğer aranızda e-kitap ya da sesli kitap okuyanlar, dinleyenler varsa bana düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Ben de sizlerin deneyimlerinden faydalanmış olurum böylelikle. Her yılın sonunda okuduğum kitaplar arasında en iyisini seçmek benim için hem eğlenceli hem de en zor anlardan bir tanesi.
Çünkü her kitabın kendine özgü sevdiğim yanları oluyor. Fakat aynı zamanda o yılın kitabını seçip o yılı o kitapla hatırlamak istiyorum. Bu yüzden hazırladığım ajandada Yılın Kitabı isminde bir sayfa oluşturmaya karar verdim. Bu sayfayı oluşturmak için önce tüm ayların isimlerini yazdım. Ayların isimlerini yazmayı tamamladıktan sonra her ayın karşısına bir kutucuk yerleştirdim. Öncelikle işe o ay içerisinde okuduğum kitaplar arasında en sevdiğimi bu kutucuğa yazarak başlıyorum. Eminim bu bölümde de çok zorlanacağım ama henüz yapacaklarımız bitmedi. Oluşturduğum kutucukları üçerli gruplar halinde hazırlıyorum. Örneğin Ocak, Şubat ve Mart ayını tek bir grup halinde değerlendireceğim. Ve bu üç tane kitap arasında en sevdiğimi bir sonraki tura taşıyacağım. on iki kitaptan elimde dört kitap ismi kalmış olacak ve bu dört kitabı da ikili gruplar halinde ayıracağım. Ve elimde iki tane kitap ismi kalacak. En sonda ise bu iki kitap arasında en sevdiğimi son kutucuğa yazacağım ve yılın kitabını seçmiş olacağım. Eğlenceli bir sayfa fikri olabilir diye düşündüm. Umarım bu sayfayı sizler de denersiniz. Yılın sonunda hangi kitabın en sevdiğim kitap olacağını şimdiden merak ediyorum. Sayfayı tamamlamak adına sağ üst köşeye kitaplar çizdim. Çizdiğim kitapları çok fazla renklendirmek istemedim ama sizler farklı renklerde kullanabilirsiniz. Ajandayı hazırlarken kullandığım malzemeleri merak ederseniz tüm kullandığım malzemeleri açıklamalar kısmında ya da yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde bulabilirsiniz. iki bin yirmi yılı için yıl içerisinde okuduğunuz en iyi kitabı benimle paylaşmak isterseniz yorumlara bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm yorumlara dönmeye çalışıyorum. Sayfaları hazırlarken yıl boyunca severek kullanacağım bir yazı fontu tercih etmek istedim. Aynı zamanda kolay olmasına özen gösterdim. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Okuma listelerinizi neye göre belirliyorsunuz bilmiyorum ama ben iki bin yirmi yılı için Türk Edebiyatı'nı biraz daha tanımak, Türk Edebiyatı için önemi yadsınamaz olan yazarların kitaplarına aşina olmak adına her ay bir tane Türk Edebiyatı'ndan kitap okumayı tercih etmiştim ve listelerimi buna göre belirlemiştim. Bu sayede çok güzel yazarlarla tanıştım ve sahip olduğumuz kültür çeşitliliğine tekrar hayran kaldım. Bu sene de yine elimden geldiğince Türk Edebiyatı'ndan kitaplar okumak istiyorum ama aynı zamanda iki bin yirmi bir yılı içerisinde çıkacak olan yeni kitaplara da şans vermek istiyorum. Bu amaçla iki bin yirmi bir için yirmi bir öneri adında bir sayfa oluşturdum. Bu sayfada bu yıl içerisinde çıkacak olan ve merak ettiğim kitapları listeleyeceğim. Listemi zamanla sizlerle de paylaşacağım. Kurulum sayfalarını tamamlamış olduk. Şimdi aylık olarak hazırlayacağımız sayfalara geçiyoruz. Aylık planlama sayfalarında Bullet Journal'da yaptığımız gibi her ay farklı temalar seçerek onları tasarlayabilirsiniz. Ya da isterseniz okuduğunuz kitaplara göre de farklı sayfa tasarımları oluşturabilirsiniz. Ama ben aylık planlamalarımın daha sade ve kullanışlı olmasını istedim. Bunun için sadece planlamaları hazırlayacağım. Herhangi bir tasarım ya da çizim kullanmayacağım.
Kapak sayfasının ardından günlük okuduğum kitap sayfalarını takip edebilmek için bir sayfa oluşturdum. Ayın her günü için bir kutucuk çizdim ve çizdiğim kutucukları ayın günleriyle numaralandırdım. Şubat ayında yirmi sekiz gün olduğu için yirmi sekiz tane kutucuk çizdim. Kutucukları çizdikten sonra alt tarafa bir anahtar bölümü oluşturuyorum. Anahtar bölümü için altı farklı sayfa aralığı tercih ettim. Sayfa aralıklarını sıfırdan beşe kadar, beşten ona kadar, ondan on beşe kadar, on beşten yirmiye kadar, yirmiden yirmi beşe kadar ve yirmi beş fazlası olarak ayarladım. Her bir bölüm için farklı bir renk tercih ettim. Örneğin Şubat'ın ilk günü olsun. Eğer Şubat ayının ilk gününde dört sayfa okuduysam, dört sayfanın olduğu kutucuğun rengi turuncu olduğu için Şubat'ın bir yazan kutucuğunu gidip turuncuyla renklendiriyorum. Böylece o ay içerisinde kaç gün boyunca kitap okuduğumu ve o günler içerisinde de kaç sayfa kitap okuduğumu değerlendirebiliyorum. Yan sayfada ise okuduğum kitaplarla ilgili bilgileri ve o kitaplarla ilgili düşüncelerimi yazabileceğim bir bölüm oluşturuyorum. Bu kutucukların ilkine kitabın ismini, yazarını, yayın evini, sayfa sayısını, türünü, kitaba başladığım ve bitirdiğim tarihleri ve puanını yazacağım. İkinci olan kutucuğa ise kitapla ilgili düşüncelerimi ekleyeceğim. Hazırladığım kutucukların içerisine bunları direkt yazmak istediğim için sayfayı kullandığımda çok daha açıklayıcı bir şekilde sizlere anlatabileceğim. Eğer sayfayı nasıl kullandığımı merak ederseniz Şubat ayı okuduklarım videosunu mutlaka izleyin. Kitap okuma ajandamı aylık olarak yayınladığım okuduklarım videolarında sizlerle birlikte dolduracağız. Okuduğum kitaplarla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşırken aynı zamanda ajandamı da nasıl doldurduğumu paylaşacağım. Okuduğum kitaplara iki sayfa ayırdım. Ardından ise kitaplarda sevdiğim sözleri yazmak için bir alıntılar sayfası oluşturdum. Sizler bu sayfaların sayılarını istediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. Tüm sayfaları hazırladıktan sonra en arkaya Şubat aylık değerlendirme sayfası oluşturdum. Bu sayfanın içerisinde o ayı değerlendireceğim bir bölüm hazırlayacağım. Fakat bunu da yine kullandığım zaman daha net bir şekilde açıklayabileceğim sizlere. Aylık olarak yayınladığım okuduklarım videolarını kaçırmayın. Eğer beni daha yakından tanımak isterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram kullanıcı adımı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Umarım hazırladığımız kitap okuma ajandasını ve böyle bir ajanda oluşturma fikrini sevmişsinizdir. Böylelikle videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.